Herkese merhaba arkadaşlar. Çatapat Futbol ekranlarına hoş geldiniz. Sosyal Lig'in ve Süper Lig'in 26. haftasında yine sizlerin karşısındayız. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Keyifler nasıl? 25. haftayı geride bıraktık. Gene zor bir haftaydı ve gene 26. hafta gene bir zor bir hafta bizi bekliyor. Gene birbirinden zor maçlar var. Baktık fikstüre. Nasıldı geçen hafta sizin için?
Geçen hafta bir
Ben konuşmak istemiyorum.
Konuşmak. <laughs>
Ali Şaşal şoku yaşadık tabii. Bütün sosyallik halkı olarak. Yani haftalarca Ali Şaşal oynayıp oynayıp herkesin kalesine koyduğu hafta yedek kalması ya ciddi bir sakatlığı olur. Hiç kadroda olmaz. Anlarım ama yedek başlaması çok garip geldi bana. Tamamen şanssızlık yani. Onun dışında yani orta sahaları hepimiz baya baya tutturduk.
Evet.
Defanslarda 3'te 3 yapan çok oldu. Dediğim gibi ben kalede patladım. Orta saham çok iyiydi. Ama yine ilk 100 olmadı. Bakalım zor haftalarda biraz sürpriz deneyerek ilk yüzü zorlayacağız.
İnşallah.
O hafta bu hafta.
Evet. Evet, geçen hafta bazı sürpriz sonuçlar vardı gerçi ama yani Trabzon'la şeye çok güvenilmişti biraz. Dediğin gibi Ali Şaşal Vural oynamayınca zaten herkesin bir tane kalecisi gitti. Çoğu kişinin diyeyim, herkesin demeyeyim. Zaten bir Volkan Babacan'la şey vardı, Diego vardı. Antalyaspor'un kalecisi. Gol yemeden kazanan. Onlar puanları aldı kale mevkisinde. Onun haricinde işte Visca'yı kaptan yapanlar biraz ön plana çıktı. Varsa alan Antalyaspor'dan Kürdiyaşov vardır. Kasımpaşa Alanya maçının üzerinde çok durmuştuk geçen hafta hatırlıyorsanız. 2-2 bitti maç. Bol gollü olacağını söylemiştik. Uğur da maça gitti, yerinden izledi karşılaşmayı. Kasımpaşa'nın yeni transferlerinden de bahsetmiştik. Gol attı iki tane. Yani bir tanesi çok yeni değildi ama gelen bu kalele Muleka mı? Muleka. <laughs> Evet, Muleka'ydı.
Black aynen.
Aynen. Gelir gelmez golle tanıştı.
Çok iyi ya. Fal da iyi, o da çok iyi. İkisi de sonradan girdi. Yani hatta oyuna girdiği gibi ben yazdım Fall'la alakalı kesin bir şey yapacak diye. Direktman zaten 5 dakika sonra falan bir asist yaptı. Yani Kasımpaşa çok yüklendi o maçta, çok kaçırdı. Yani çok fazla şutu vardı. Alanya'da gerçekten çok bir şey oynamadı. Yani iki kere geldi zaten. İkinci de hemen 1-0 öne geçti. Yani Kasımpaşa için kötü bir karşılaşmaydı. Ben de daha henüz Kasımpaşa <laughs> galibiyeti göremedim o statta.
Evet.
Sağlık olsun.
Fenerbahçe'de güvenmediğimiz haftalarda kazanıyor her zaman olduğu gibi. Gitti. Giresunspor deplasmanında yendi Fenerbahçe. Galatasaray'da kötü gidişini sürdürdü. 25. haftayı bu şekilde geride bıraktık. 26. haftaya yavaş yavaş girelim kadrolarınız hazırsa.
Hazır.
Evet. Gene birbirinden zor maçlar. Hangisine yönelsek, hangisi de yemez, hangisi atar, kimler cezalı, kimler sakat, ona göre kadro kuralım dedik dedik. Bir süzgeçten geçirdik ve gene kadrolarımızı kurduk arkadaşlar. Evet, kaleci mevkisiyle başlayalım. Evet, geçen hafta bekleneni veremeyen sevgili Uğur'cum. <laughs> Senle başlayalım.
Öyle demeyelim, öyle demeyelim. Öyle demeyelim. Yani
Ama beklenti o kadar yüksek ki senden.
Nazar boncuğu.
Senden beklenti o kadar yüksek ki yani beklenti senden o kadar yüksek ki düşük kalıyor.
hayat vermedi beklenen. Hayır.
Her aldığın puan düşük kalıyor. Öyle değil.
Yok şu şekilde yani bazen şanssızlıklar maalesef yakamızı bırakmıyor. Yani Falet dedim, kadroda da yoktu. Orta sahada Sabah dedik, oynamadı.
Sakat.
Ali Şaşal vardı kalede, oynamadı. Yani bunlar ister istemez çok fazla etkiliyor kadroyu. Bakalım inşallah bu hafta çok öyle olmaz. Bu hafta Ersin'le başlıyorum kalede Beşiktaş'tan. Yani gene bir geçen haftaki Ali Şaşal muhabbeti gibi seçilme oranı gene yüksek olabilir bu hafta Ersin'in. Yani Adana Demir'de bayağı bir savunma yaptı Beşiktaş. Bu haftada yani savunmada eksikleri var deniyor ama çok da bir eksik yok aslında. Şu anda Rıdvan oynamayacak. Rozier oynar mı oynamaz mı o da belli değil. Ersin zaten oynuyor. O yüzden kalede bir Ersin tercihim var. Bir de Başakşehir'den Volkan Babacan ikinci kaleci adayım. Yani gene clean sheet anlamında bayağı bir karışık bir hafta. Bu şekilde Volkan Babacan'la yani son 3 haftadır, 2-3 haftadır Başakşehir birazcık gene toparladı.
Evet.
Bir ara bir tökezledi. Özellikle bu Pizzi, Trezeguet geldi vesaire. Kadro birazcık daha güzelleşti. Son 2 haftadır gol de yemiyor Başakşehir. İlk maçta deplasmanda Rize ile. Rize'nin de şu anki durumu malum. Bu hafta da bu şekilde kaleci adayları.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Evet Oğuz'cum, sen devam edelim.
Ben de Uğur gibi Ersin'e güvendim. Yani çok da fazla seçenek yok gibi. Herhalde 4 kaleci üzerinden falan gidecek diye tahmin ediyorum. Herkes aynı 4 kaleciyi tercih eder diye düşünüyorum. İkinci kalecim Boffin olacak. Ersin üzerine çok durmadım. Uğur zaten gerekli şeyleri anlattı. İkinci kalecim Boffin olacak Antalyaspor'dan. Yani bu da tamamen Malatyaspor'un kötü olması ve Antalyaspor'un son 3 maçını gol yemeden kapatıyor olması. Kupa ve 2 lig maçını <coughs> sayarsak. O yüzden de bir önceki maç cezalı olan Boffin'in kaleye döneceğini ve gol yemeden maçı tamamlayabilme ihtimalini düşünerekten Boffin'i aldım.
Evet, teşekkür ediyoruz. <clears throat> Evet, Ersin var bende de kalemde. Diğer kalecim de benim de Boffin olacak. Antalyaspor ve Beşiktaş'ın gol yemeden kazanabileceğini düşünüyorum. Bu hafta belki alternatif İbrahim Şeyhiç de düşünülebilir. Dediği gibi Uğur'un Volkan Babacan da düşünülebilir kaleye tercih olarak. Ama ağırlıklı olarak Ersin üzerinde tercihlerimiz olmuş. Evet, defans mevkisine geçebiliriz arkadaşlar. 26. hafta defanslarınızı nasıl kurdunuz sevgili Uğur'cum?
Yani defansta Vida'yı aldım. Çok tercih ettiğim bir isim değildi sosyal ligde Vida. Ama bu hafta Umut Meraş mı birazcık da bütçeden de dolayı, yani geçen hafta Evren Gözü seçerek 10 milyon euro bir Devler Ligi'nden bütçe geldi. Birazcık da yakıt aldık. Oradan da geldi. Bu hafta bayağı bir bütçe bolluğumuz var. Hiç sıkıntı çekmedik kadroyu kurarken. O yüzden defansta bir Vida tercihim var. 3-5-2'de oynayabilir, belli olmaz ama orada bir Vida'yı aldım. Dediği gibi Bünyamin Balcı var Antalya Spor'dan. Yani gol yemeyebilir. Malatya'nın durumu malum. Oradan Bünyamin Balcı var. Zaten Volkan Babacan'ı aldığımdan dolayı Başakşehir'den gene bir Hasan Ali tercihinde bulundum. O da belki bir asist yapabilir. Hem gol yemeyebilir. Bir de Konyaspor'dan Guilherme. Yani Konyaspor Kasımpaşa ile oynayacak. Kasımpaşa da yani son maçlarda neredeyse her maçta gol buluyor. Ama gene de Guilherme bir asist vesaire yaparsa gol yese bile en azından bir 12 puan gibi bir katkı sağlayabilir. Gol yemezse zaten 8 puanlık bir katkı sağlar. Bu şekilde defans dörtlüm.
Teşekkürler. Evet Oğuz'um.
Ben de Uğur Umut Meraş Vida arasında gitti. Ben Umut Meraş'ı tercih ettim. Uğur'un dediği gibi üçlü oynayabilir Beşiktaş. Daha önde olur belki Umut. O anlamda Umut Meraş'ı tercih ettim. Umut Meraş ve Attamah gol yemez ümidiyle aldığım iki adam. Diğer tercih ettiğim futbolcuların hiçbiri gol yememe ihtimalini değil, asist yapar belki ihtimaline karşı aldım. Joseph Attamah'ı aldım. Orada Uğur Demirok'un yokluğunda defansta Attamah'ın oynayacağını düşünüyorum. O yüzden de Attamah'ı seçtim. Çünkü en son gerçi Kayseri'nin iç sahada ne kadar az gol yediğini söyledikten sonra 4-3'lük bir Hatay maçı olmuştu. Normalde şimdiye kadar ligde 5 gol yiyen takım tek maçta 3 gol yemişti. Herhalde özüne döner diye düşünüyorum. Kayseri'den Attamah tercihim oldu. Ben de Guilherme'yi tercih ettim. Yani orada çok kararsız kaldım aslında. Konyaspor Trabzon mağlubiyeti sonrasında artık bir hedefsizlik yaşar mı korkusu oldu ama Guilherme başka da daha skorer bir defans bulamadığım için Guilherme'yi tercih ettim. Dördüncü isim de Trabzon'dan Poğaç olacak. Yani Trabzonspor biraz artık morallendi. Belki Alanya engelini de aştıktan sonra rahatlayacağını düşünüyor olabilir. Çünkü Alanya deplasmanı zor bir deplasman. Bu anlamda orada da <clears throat> asist katkısını düşünerekten Poğaç tercih ettim.
Teşekkür ediyoruz. Evet, ben de iç sahada nispeten daha iyi oynayan Konyaspor'un defans oyuncusu, bek oyuncusu Guilherme'yi ben de tercih ettim defansında. İkinci tercihim Antalyaspor'dan Bünyamin Balcı oldu. Geçen hafta olduğu gibi. Yani bu hafta da en azından bir 8 puan verse iyidir.
Üçüncü tercihim Beşiktaş'tan ikiniz de farklı oyuncular tercih etmişsiniz. Ben de Wellington'u yazdım kadroma. Wellington olacak. Bazen sürpriz bir kafa golü atabiliyor ki bazı maçlarda izlediğim maçlarda çok yaklaştı. Son dönemde özellikle kornerden kafa golü bekliyorum Wellington'dan. İçime doğdu diyeyim. Dördüncü tercihim ise Lucas Lima olacak. Başakşehir'in bek oyuncusu Lucas Lima kadromda yer alacak.
O zaman birinizden birinin adamı oynamayacak.
Bakalım. Ben Lucas Lima'yı tercih ettim. Bozmayacağım da çıkarmayacağım da çıkarmayı da düşünmüyorum. Bakalım neler olacak.
Sıkıntı yok. Şu ana kadar bu kanaldaki tüm VS'leri kazanmış biri olarak benim için herhangi bir sıkıntı yok.
<laughs>
Geçen hafta Hatay Göztepe VS'sinde gene galip geldik.
Hatay bir saniye.
Zaten Tolga ile olan VS'yi gene ben kazanmıştım.
Ama bir saniye. Gireyim araya. Hatay Göztepe
Hocam girme. Kazandın.
Tabii tabii girelim.
VS'sini kazanan benim. Ben Halil Akpınar dedim.
Hayır öyle bir şey yok. Hayır.
Göztepe'nin gol bulacağını söyledim.
Hatay yendi mi yendi.
Sen defansa Burak'a söyledin. Burak da gol yedi. Ya burada
Ben Burak söylemedim. Ben Falet söyledim.
Doğru.
Falet oynamadı.
maçın galibiyle alakalı kim ne söyledi ki?
Hayır. Hayır. Maçın galibiyle alakalıydı o. Buyurun VS'ye.
Dostlar, tamam dostlar. Tamam, kavga etmeyin.
VS'ye gelen varsa kabulümdür. Hiç sıkıntı yok.
Tamam, kavga etmeyin.
Buradan da Sercan hocamıza da seslenelim. Yani oyunu bırakmadığını biliyoruz. O da gelsin yorumlarda bir kadrosunu paylaşsın. Kalecisi kimmiş, forveti kimmiş. Bir zahmet yorumda yapıversin yani. Madem videolara gelmiyor, yollarımızı ayırdık ama dostluğumuzu da ayırmadık yani. Yorumlara yazarsa kadrosunu o da seviniriz bu hafta.
Evet, onun da işine geldi. Hiçbir kadrosunu paylaşmıyor saman altından. Gerçi değişen bir şey yok.
Evet.
Gene sonuncu, gene sonuncu.
Bizi izliyor. Cuma günü saat hemen akşam 6'da kadrosunu kuruyor işte.
Evet, geçen dedi ki bana sizi izlediğimden beri puan ortalamam yükseldi dedi sizi izlediğimden beri.
Hepimizden birer duble alıyor. Tabii.
Geçen öyle bir itirafta bulundu. Demek ki bizi dinlemiyormuş yayınlarda. Sebebi anlaşıldı. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Çok fazla televizyona bakıyordu zaten o yayınlarda, ondan dolayı.
Evet, bizi izlemeye devam et sevgili Sercan'cığım. Evet, orta saha
Geçiyorum o zaman.
tercihlerimize başlayalım. Evet Uğur'cum.
Allah düşürdüm. Ya orta saha tercihlerinde şöyle birazcık ilk kadromu kurdum. İçime sinmedi. Sonradan birkaç değişiklik yaptım. Yani gerçekten sürpriz eklemek gerekiyor. Çok fazla spesifik isimler oluyor kadrolarda. Şöyle geçen hafta grupta da konuşmuştuk zaten biz. Başakşehir'den Trezeguet'i aldım. Geçen hafta asist de yaptı. Yani şu anda Başakşehir'den orta saha anlamında gerçekten seçilebilecek adamlar üçlendi. Yani hem Pizzi hem Trezeguet hem Serdar Gürler tercih edebilir. Aynı şu anda Trabzon olayına döndü. Yani Bakasetas, Visca, Nwakaeme artık şansını hangisi atarsa olayı şu anda Başakşehir'de geçerli. Ben geçen hafta Trezeguet'i sonradan almıştım. Tekrardan bu hafta kadromda bulunduracağım. Antalyaspor'dan Doğukan Sinik olacak orta sahamda. Gene onu da birazcık daha genel anlamda seçilmeyen bir isim olarak bu hafta tercih ettim. Enda Fernando olarak daha fazla seçileceğinden dolayı.
Beşiktaş'tan Alex Teixeira yer alacak kadromda. Yani Larin yok, Batshuayi yok. Beşiktaş'ta birazcık daha ileride oynayabilir düşüncesiyle bu hafta, son haftalarda da bayağı bir formunu yakaladı. İç sahada oynuyor Beşiktaş. O yüzden bir Alex Teixeira tercihinde bulundum. Göztepe Galatasaray maçı, yani daha önce de söylemiştim. Galatasaray'dan şu anda alınabilecek tek isim Kerem Aktürkoğlu veya işte forvette alınabilirse Gomis. Yani şu anda Galatasaray'da aslında birazcık da rakibiyle oynuyor Göztepe ile aslında. Maçı mecbur kazanmak zorunda. O yüzden orta sahada Kerem tercihinde bulundum. Ben Sivas'ın birazcık sakinleşeceğini düşünerekten ve artık Karagümrük'ün de bir şeyler yapması gerektiğinden dolayı Emre Mor'u aldım orta sahaya. Önce Gradel'i düşündüm ama sonrasında vazgeçtim. Birazcık daha sürpriz bir isim olmasından dolayı Emre Mor'u aldım kadroma. O da son zamanlarda birazcık daha hareketli oynuyor. Ve son olarak da geçen hafta Nwakaeme'den vazgeçmeyeceğimi söylemiştim. Kendisi kusura bakmasın, artık bu hafta Visca'ya döndüm. Yani adam <laughs> her hafta atıyor, her hafta atıyor. Yani bütün işi Nwakaeme yapıyor. Golü Visca atıyor. Bu hafta tercihim Visca.
Para da bol tabii.
Tabii.
Evet. Evet Oğuz'um. Sen de devam edelim.
Yani şöyle hemen ortak isimlerden gideyim. Bende de Alex Teixeira var. Yani Alex Teixeira'nın zaten oynadığı takdirde, takımın da onun üzerine kurulduğu takdirde çok daha fazla gol atabileceğini düşünüyorum ama biraz kondisyon temposuna takınılmış durumda. Yoksa çok çok yetenekli birisi. Kaptan da yapabilme ihtimalim en yüksek isimlerden bir tanesi. İkinci ismim Endao olacak. Yani Endao biraz daha deplasman maçlarına uygun bir futbolcu olarak görüyorum. O yüzden Antalya'nın Malatya deplasmanında daha çok iş yapabileceğini tahmin ederekten Endao'yu tercih ettim. Üçüncü ismim Mehmet Thiam. Mehmet Thiam biraz dinlendirilerek biraz sakin sakin alıştırıldı Afrika Kupası'ndan sonra. Ama bu maç 90 dakika oynayacağını ve skora da katkı sağlayacağını düşünüyorum. O yüzden Mehmet Thiam'ı tercih ettim. Ben de Kerem Aktürkoğlu'nu aldım. Yani orada da Göztepe'nin sağ kanadının kötü olmasından dolayı solda Halil ve Berkan Emir tarafı çok işlek. Herkesi geriye koşturuyorlar. Ama sağ kanatları o şekilde değil. O yüzden Kerem Aktürkoğlu'nun iş yapabilme ihtimalini düşündüm. O şekilde aldım. Diğer ismim de Serdar Gürler. Onu neden tercih ettim? Yani bu da tamamen deplasman mantığıyla. Yani Trezeguet ve Pizzi biraz daha iç sahada takımı boğduklarında iş yapabilecek futbolcular. Serdar Gürler de açık alanlarda çok fazla iş yapabilecek diye düşünüyorum. Çünkü Rize'nin de artık olmazsa olmaz maçlarından biri. Burada da puan kaybı, yani hele 0 puan aldığını düşünürsek iyice artık potadan çıkamaz hale gelecek. O yüzden de Serdar Gürler'i aldım. Benim de orta saha 4+1'im bu şekilde.
Teşekkür ediyoruz. Evet, bu hafta ben 3-5-2 olarak dizildim. Böyle şekilde kadro kurdum. Uzun bir sakatlıktan sonra geri dönen Mame Thiam olacak kadromda orta sahada. Kayserisporlu Mame Thiam kadromda olacak. Çok güvenip kaptan yapamadım ama kadromda yer alacak. Doğukan Sinik bende de var. Hem bütçe dostu hem de skorer bir oyuncu. Doğukan Sinik kadromda yer alacak. Üstelik bir de Endao da var. Alessandao da var. Antalyaspor'dan iki orta saha birden aldım. Forvet'teki hakkımdan feragat etmiş oldum Antalya için. Geçen hafta beni yanılttı maalesef. O yüzden almadım Luiz Adriano'yu. Ve Gaziantepspor'dan Furkan Soyalp olacak. Gaziantepspor iç sahada Adana Demirspor'la oynadı. Adana Demirspor Beşiktaş'ı boğdu, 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 bir daha boğdu, bir daha boğdu. Bütün maç boyunca ataklarıyla sağdan soldan yüklendi ama biraz psikolojik anlamda da bence biraz hırpalanmış olabilir. Son dakikada o gol sayılmadı vesaire. İki golü sayılmadı. Tartışılır tabii onlar ama sonuç olarak Adana Demirspor'un karşısında formda şu anda Gaziantep. Gaziantep'i ben bir adım önde görüyorum. Kaleci defans işlerine girmiyorum bu maçta. Sıkıntılı bir maç olabilir ama Furkan Soyalp'in burada fiyat performans ürünü derler ya.
Güzel bir tercih.
Tam da öyle bir tercih olarak düşünüyorum. Öyle bir futbolcu olarak düşünüyorum. 4 milyonda fiyatı var. Furkan Soyalp orta sahada yer alacak. Dördüncü tercihim, daha doğrusu beşinci tercihim Serdar Gürler olacak benim de. Aynı Oğuz'un belirttiği gibi açık alanda iş yapabilecek Başakşehir'in oyuncusu. Hani iç saha olsaydı evet Pizzi. Geçen hafta söylemiştim Pizzi, Trezeguet geldi, oyunda olacak mı olmayacak mı son dakikada göreceğiz diye geldiler. Biri asist, biri gol yaptı. Ve Serdar Gürler olacak dediğim gibi. Son tercihim ise Pedro Henrique olacak Sivasspor'dan. Burada da evet Karagümrük karşısında Karagümrük'ün kötü gidişi devam ediyor. Bence yani özellikle iç sahada hadi biraz belki iş yapabilir ama Sivasspor'da ben burada tek tercihim kadromda Sivasspor'da Pedro Henrique olacak. Kaptan olarak işaretledim bile Pedro Henrique'yi. Ben burada iş yapabileceğini düşünüyorum ama belki herkes de aynı tepki değil mi?
Herkes de aynı tepki.
Sürpriz, sürpriz. Yani şöyle orta sahadan zaten kaptan yapmak çok riskli.
Az da sürpriz.
Çok riskli, çok sürpriz. Ben Alessandro ile yedekledim onu ama neden sürpriz? Orta sahada zaten kaptan yapıyorsan böyle bir adamı kaptan yapacaksın benim görüşümle. Ya hiç iş yapmayacak ya da kesin iş yapabilecek mesela Kerem Aktürkoğlu vesaire gibi bir orta saha olabilir. Alex Teixeira gibi olabilir. Orta sahadan ben Pedro Henrique'yi seçtim kaptan yapabilecek. Riski seviyorum. O yüzden Pedro Henrique'yi yaptım. Diğer arkadaşlar da yorumlara yazsınlar abi niye yapılır mı o falan gibisinden. Bakalım nasıl bir tepkiler gelecek merak ediyorum.
Evet, orta saha tercihlerim genel anlamda bu şekilde. Şey maçlarına çok giremedim. Hani Trabzon Alanya zor maç yani. Trabzon'dan kale defans alamıyorsun. Orta saha ne yapar ne eder. Şimdi rehavet çökmüş olabilir Trabzon'a. O şeylere çok giremedim. O yüzden tercihlerim bu yönde olmuş oldu. Kendimce aslında garantiye gittim diyebilirim hem de fiyat açısından. Evet, forvetlere geçebiliriz. Çok konuştum. Evet Uğur'cum, sana devam edelim.
Yani ben de iki maça bulaşmışım. Yani Furkan tercihini çok beğendim. Yani ben de düşündüm onu. Maxim yani gerçekten sadece penaltı atıyor. Geçen 5 tane gol atmıştı. Orada da penaltıdan attı yani Maxim. Penaltı haricinde hiçbir şey yok. Yani o yüzden Furkan tercihi gayet makul bir tercih. Seni tebrik ediyorum. Başka hangi maça bulaşmışım?
Teşekkür ediyorum.
Ben Kayseri Giresun maçından isim tercih etmedim. Orada zaten bir Bertolacci ve Mehmet tercihi var. Veya Forvet'te bir Gavranovic tercih edilebilir belki. Ama bu hafta Forvet'ine yer bulamadım. Ben Konya'dan Ahmet Aslan'ı aldım. Konyaspor'dan. Yani şu anda ligin zaten en formda iki takımı Trabzonspor, Konyaspor bu konularda. Oradan bir Ahmet Aslan tercihim var. Valencia'yı aldım. O tamamen birazcık Perşembe gününe de bağlı. Hani nasıl oynar, çok 90 dakika oynar mı? İşte kupada orada bir herhangi bir şeye gider mi İsmail Kartal? Rotasyon ona bakacağız. Orada herhangi bir sıkıntı olmazsa Enner Valencia forvet hattında olacak. Ve Beşiktaş'tan Güven Yalçın. Güven Yalçın tam senin dediğin bir isim aslında. Ya hiçbir şey yapmıyor. Dakika 45'te oyundan alınıyor. Ya da böyle manyak bir şekilde 2 gol atıyor. 2 gol 1 asist, 1 gol 1 asist gibi katkılar yapıyor. O yüzden benim de bu hafta kaptanım büyük ihtimal Güven Yalçın, Enner Valencia yedekli olacaktır. 3-5-2'de üçlü forvet attım. Bu hafta bu şekilde.
Teşekkür ediyoruz. Evet Oğuz'cum, sana devam edelim.
Yani ben de şöyle biraz garantiye gitmiş gibi oldum aslında. Assombalonga'yı aldım. Çünkü Balotelli'nin cezasından dolayı Assombalonga'nın net olarak 11 başlayacağını ve Adanaspor'un da bu hücum aksiyonlarını devam ettirdiği takdirde çok fazla şans bulabileceğini düşündüğüm için Assombalonga'yı denedim. Çünkü çok da fazla isimler yok. Okaka çok kötü gidiyor. Pesic ortalıkta yok. Yani üst tarafta gol krallığını oynayan isimler çok kötü gidiyor. İkinci ismim Mame Diouf. Yani zaten Fenerbahçe biraz yürüyerek oynuyor ki hafta içi maç yaparak oynayacak bu maçı da. O yüzden Mame Diouf'un da Fenerbahçe'ye gol atma ihtimalini düşünerekten Mame Diouf'u tercih ettim. Saban'la oynayabileceğini Yani çok bizi şok eden durumları oluyor. Sabah'a çok güvendiğimiz haftalarda Sabah yedek kalıyor. Yoksa orta sahaya direkt Sabah'ı yazardım. Çünkü zaten Fenerbahçe'nin sol tarafı çok kötü. Hem Ferdi de olmayacak. Orada Sabah Lobjanic'in çok iş yapabileceğini düşünüyorum. Yani sürpriz arayan arkadaşlar onu da deneyebilir. Üçüncü isim orta sahada Trabzon'da kimseye yer vermedim bu hafta. Forvet'te Cornelius'u tercih ettim. Dördüncü ismim benim de Güven Yalçın. Hem Larin hem Batshuayi'nin olmayışı, yani 3-5-2 oynarlarsa da Teixeira ile birlikte oynayacaklarını düşünüyorum. Onun dışında da ya solda ya önde oynayacağını düşünüyorum. O yüzden de Güven Yalçın'ı tercih ettim.
Teşekkür ediyoruz. Evet, dediğin sebeplerden dolayı Larin ve Batshuayi'nin olmamasıyla ben de Güven Yalçın'ı aldım. Kadroma ikinci tercihim ise Fenerbahçe iç sahada oynuyorsa tabii ki gol yiyecektir. Bunun kaçarı yok. Ben Mame Diouf yerine El Kaabi tercihinde bulundum. El Kaabi olacak kadromda. Son tercihim ise Uğur'un da belirttiği gibi Ahmet Aslan olacak Konyaspor'dan. Belki bir ihtimal Göztepe'den Şerif Ndiaye de kadromda yer bulabilir sürpriz olarak. Cornelius'a yer bulamadım maalesef. Çok da yani gole yakın görmüyorum Alanya maçında. Belli de olmaz tabii ama benim forvet tercihlerim bu şekilde. Evet, eklemek istediğiniz başka bir şey var mı? Konuşmadığımız bir maç var mı? Bir takım var mı? Şöyle bir bakalım. <clears throat> Rize Başakşehir maçından konuştuk. Konya Kasımpaşa, Malatya Antalya. Şu zor bir maç bakıyorum. Zor bir maç. Yani bu haftanın en zor maçı herhalde Alanya Trabzon'la Gaziantep Adana Demir gibi duruyor. Yani çekişmesi bol olacak.
Ya zorluk açısından öyle ama bence Karagümrük Sivas maçı en belirsiz maç. Yani hiçbir skorun kimseyi şaşırtmayacağı bir durum var
Evet.
Evet.
orada.
Ya orada çok şaşırtıcı şeyler çıkabilir. Yani Karagümrük 4-0 yenebilir. Sivas da 4-0 yenebilir. Böyle manasız bir skor çıkabilir yani o maçtan. Tam öyle bir maç böyle.
Evet. Yani genel
İnşallah Emre Mor hat-trick yapar.
zaten açtığımda ilk fikstürü genel olarak şöyle bir belirsizlik gördüm. Artık hep Yeni Malatya'nın rakiplerine herkes çoğu kez yükleniyor.
Mecbur. Yani yapacak hiçbir şey yok.
Mesela Giresun şu an Kayseri deplasmanında bir sürpriz yapsa asıl ben de ona şaşırmam mesela şimdi. İçeride Fenerbahçe'den mağlubiyetle ayrılan, Fenerbahçe maçından mağlubiyetle ayrılan Giresun deplasmanda Kayseri'yi yense ben şaşırmam şahsen. Ama gittim Thiam'ı seçtim yani orta sahamda. Niye? Kayseri iç sahada iyi oynuyor diye. Bu ligde her şey değişebiliyor. Herkes sürpriz sonuçlar alabiliyor, şaşırabiliyoruz. Bu böyle devam edecek. Böyle geldi, böyle gidecek. Evet, eklemek istediğiniz başka bir şey yoksa eğer yavaş yavaş 26. hafta videomuzu sonlandıralım.
Kapatabiliriz.
Evet, bu haftalık bizlik bu kadar arkadaşlar. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bol puanlı haftalar diliyoruz. Bay bay.